Köy T V izleyenleri, Global Max Tarım'ın sunduğu fuarımız tüm hızıyla devam ediyor ve şu anda Landini Traktör'deyiz ve yanımızda firmanın ürün pazarlama müdürü Alparslan Özen Bey var. Ondan firma hakkında, yenilikler hakkında, fuar hakkında detaylı bilgi alacağız. Öncelikle Alparslan Bey, hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz standımıza.
Sizleri tanıyalım kısaca. Alparslan Özen kimdir?
Ee, ben e, Argo Traktör Türkiye Landini markasının ürün ve pazarlama müdürüyüm. Ee, yaklaşık bir buçuk yıldır bu görevi icra etmekteyim. Burada Konya Fuarı'nda e, tüm çiftçilerimizi, sizleri ağırlamaktan e, gurur ve mutluluk içindeyiz.
Çok güzel. İsterseniz fuarı değerlendirin. Bugün üçüncü gün. Maşallah traktör reyonları çok yoğun. Sizinki hepsinden yoğun.
Ee, biz şunu çok kısaca şöyle açıklayayım ben size. Ee, biz şunu iddia ediyoruz. Biz fuardaki en göz alıcı, en teknolojik ürünleri sergilediğimizi iddia ediyoruz. Ve bu iddiamızda da e, gerçekçiyiz. Arkamızda gördüğünüz gibi çok güzel bir görseliyle, çok güzel donanımıyla, teknolojik e, aktivasyonlarıyla bir traktörümüz bulunmakta. Ve tüm traktörlerimiz bu güzellikte, bu teknolojide. E, fuarda değerlendirecek olursak çok kısaca, normalde fuarların ilk günü öğleden önce biraz sakin geçer.
Evet, doğru.
Ama bu Konya Fuarı'nda da bunu gözlemledik ki yani fuarın ortadaki koridor, hani biliyorsunuz insanlar geçmekte zorlanır. Hani ortadaki koridor sakinken bile bizim fuarımız şu anda arkada görüldüğü gibi bu dolulukta geçti. Yani fuarın e, verimli olduğunu, daha da verimli olacağını düşünüyoruz.
Alparslan Bey, bahsettik. E, fuardaki en göz alıcı traktörler bizde iddiasında bulunduk ve arkamızda bir ürün var. Biraz ürünlerden bahseder miyiz? Nedir bu?
E, bizim arkamızda bulunan ürün bizim lansman ürünümüz olarak e, bu fuarda sergiledik.
Traktörün adı.
Bu traktör bizim beş serisi traktörümüz. beş serisi traktör normalde bizim hayatımızda vardı ama biz bunu yine yüksek donanımda e, T-Tronic şanzıman, Power four şanzıman olarak getiriyorduk. Ama bunu bir üst kademeye daha taşıdık. Bunu da RoboShift şanzıman. Bizim daha önce e, yılın traktörü ödülünü kazanan bahçe traktörümüzde bulunan, onun daha iyileştirilmiş, tarla traktörü için uygun hale getirilmiş şanzıman olarak RoboShift şanzıman, yani otomatik vites değişimi olarak getirdik. Bunu çok kısa bahsetmek gerekirse bizim bu e, traktörümüzde on iki tane vitesi her tarla koşulunda rahatlıkla kendi otomatik değiştirecek şekilde kullanabileceği e, otomatik şanzıman bulunmakta. Motorize vitesleri değiştiren, çiftçinin e, vites değiştirme sıklığını azaltıp yorgunluğunu azaltan, e, vitesi kendi on iki tane vitesi değiştirerek yakıt ekonomisini maksimum seviyeye taşıyan bir şanzıman.
Çok güzel, yani bu e, dediğiniz gibi özellikle yakıtın e, bu fiyatlara geldiği dönemde çok önemli bir e, ürün. Peki burada e, çiftçi bunu kullanırken zorlanacak mı yoksa kullanımı basit mi? Alparslan Bey.
Kullanımı şu şekilde, bizim e, daha büyük e, yüksek segmentteki işte altı serisinde yedi serisinde kullandığımız e, joystick'imiz var. Easy Pilot joystick'imiz var. Bunda parmak ucunda kontrol diye adlandırıyor, fingertip kontrol diye. Sadece düğmeye basarak, bu joystick'in üzerindeki artı eksi e, tuşlarına basarak Traktörün şanzımanını arttırabilir, azaltabilir veya A P S Auto Power Shift dediğimiz otomatik konumu alıp on iki vitesi kendi otomatik olarak değiştirebiliyor traktör. Tabi bu traktörümüz otuz altı on iki. Hani bunun on iki tanesini otomatik, diğer, diğer on ikisini otomatik ayrı şekilde kullanabiliyor. Sürüngen opsiyonu olsa da kırk sekiz vitese kadar çıkıyor traktörümüz. Bu şekilde çok rahat bir şekilde kullanım sağlıyor.
Yani vatandaş tarlaya girdi, sadece gaza basacak. Artık o
Sadece gaza basacak, debriyajı falan unutacak. Yorgunluk işi bitti artık traktörü kullanırken.
yani arkadaki ekipmana göre her şeyi ayarlıyor değil mi traktör? Burada biraz detaylandıralım olayı.
Tabii tabii traktörümüz şöyle, yani bu joystick'in sayesinde arkadaki kuyruk milimizi çalıştırabiliyoruz. Otomatik konuma alabiliyoruz. Hidrolik kolları indirip kaldırabiliyoruz. Yani hızlı kaldırmayı da yapabiliyoruz. Ayar, ince ayarını da yapabiliyoruz joystick'in üzerinden. Ön hidroliğimiz varsa onu kullanabiliyoruz. Ayrıca bu arkamızda görmüş olduğunuz traktör e, dolu bir traktör. Ön aks süspansiyonu var bu traktörde. Kabin süspansiyonu var. L E D farlar var. Yani şu anda hani e, ışık olarak yeterli bir ortamdayız. Ama biz arkadaki traktörün farlarını açtığımız zaman bir kademe daha, yani bu ışıklı ortam bile aydınlatacak düzeyde.
Çok güzel. Bakıldığı zaman bütün traktörler kabinli Alparslan Bey. Bir de bizim bahçe tipi traktörümüze benim dikkatimi çekti. Hemen çocuklar bakıyorum hep onun yanına gidiyor. Biraz ondan bahsedelim. Çünkü bunlar tarla, büyük tarla traktörler ama Türkiye'de biliyorsunuz bahçe de yoğun bir şekilde Bursa olsun, Akdeniz olsun bu bölgelerde kullanılıyor. Bunun içinde var mı yeniliklerimiz?
Ee, bu konuyu da şöyle giriş yapayım. Bizim iki ayrı bahçemiz var. Bir Rex üç serisi diye tabir ettiğimiz yetmiş beygir ve seksen beygir düzeyinde olan hemen arkamızdaki kabinsiz ve kabinli uzay kabinli orijinal fabrikada yapılan, yani bizim kabinimiz şöyledir.
Hemen arkamızdaki.
Biz traktörü yapıp üzerine sonradan kabini giydirmiyoruz. Bahçe traktörü özelinde konuşuyorum. Normalde tarla traktöründe zaten kabinli üretiliyor. Ama biz bahçe traktörünü de aynı şekilde kabin, şaseye monteli kabinli olarak üretiyoruz. Sonradan atma kabin kullanmıyoruz traktörlerimizi uzay kabin olarak. Ee, ikinci bahçe traktörümüz de Rex dört serisi. Rex dört serisinde de seksen beygirden yüz yirmi beygire kadar hem kabinli hem kabinsiz ve işte dört beş ayrı opsiyonda donanımda traktörümüz mevcut. Burada da e, diğer fuarlarda sergiledik, bu fuarda yok ama bir metre genişliğe kadar düşen bizim kabinli traktörümüz var. Yani bahçe traktörü bizim uzmanlık alanımız. Bahçe traktöründe kimsenin sunmadığı opsiyonları, kimsenin sunmadığı donanımları biz çiftçimize sunabiliyoruz. Kabinsiz bahçe traktöründe ön aks süspansiyonu sunabiliyoruz biz çiftçimize. Ayrıca tabii bu özelliklerin sayesinde bizim iki bin yirmi üç Agritechnica'da her yıl düzenlenen e, yılın traktörü ödülü vardır. Biliyorsunuz işte Tractor of the Year iki bin yirmi dört. Bu segmentte bizim iki traktörümüz aday oldu ve iki traktörümüz de ödülü kazandı ayrı ayrı segmentlerde. Zaten dört segment var. Bir tanesi bahçe segmenti. Yine o traktörü ödülüyle birlikte standımızın girişinde sergiliyoruz. Ee, Rex dört yüz yirmi G T Dinamik Ee, bizim bu bahçe traktörümüz ödüllü traktörümüz. iki bin yirmi dörtte yılın bahçe traktörü olarak seçildi. Bu traktörümüzde de çok farklı donanımlar var. Arkada bahsettiğim RoboShift şanzıman, otomatik şanzıman o traktörümüzde de sunuyoruz. Ee, traktörün işte görsellerini e, gösterecek olursak ön aks süspansiyonu sunuyoruz. Kabin süspansiyonu sunuyoruz bahçe traktöründe. Yani sınırsız donanım sunuyoruz ve bu özellikleri sayesinde traktörümüz motoruyla, şanzımanıyla, görseliyle, tasarımıyla iki bin yirmi dördün bahçe traktörü. Ayrıca arkamızda görmüş olduğunuz traktörde çok amaçlı utility diye adlandırılan e, bahçe e, tarla kategorisinde e, yılın traktörü ödülünü aldı. Bu da aynı şekilde yine RoboShift şanzımanıyla, motoruyla, diğer özellikleriyle, konforuyla, görüş açısıyla e, iki bin yirmi dörtte utility traktör, çok amaçlı traktörde yılın traktörü.
Alparslan Bey, tebrik ediyorum bu konuda. Gerçekten güzel ürünler üretmiş Landini. Son olarak satış sonrası ne gibi hizmetleri veriyoruz? Bu da çok önemli biliyorsunuz. Çiftçi e, bir sıkıntı yaşadığında anında müdahale etmek gerekiyor. Bu konuda hizmetlerimiz nelerdir efendim?
Satış sonrasında da biz şöyle hizmetler sunuyoruz. Satış sonrası denince akla Landini'nin geçmişinde ben çok kısaca Landini'nin geçmişinden, Argo traktöründen bahsetmek istiyorum burada. Landini markası bin dokuz yüz doksan altı yılından beri Türkiye'de bulunan bir marka. Yaklaşık otuz yıla yaklaşmış. Ama iki bin on dokuz yılına kadar distribütörler aracılığıyla yönetildi bu marka. Yani distribütör e, çeşitli, yani en fazla kar edebileceği ürünleri getirdi ve satmaya çalıştı ve ürünün arkasında e, Argo traktörün, ana çatı firmanın e, istediği düzeyde duramadı. Ama iki bin yirmi yılında Argo Traktör firması, çatı firma, bizim üretici firmamız, e, Türkiye'ye kendisi yatırım yapma kararı aldı. Türkiye'ye kendi geldi. Artık Türkiye'de kendi şubesiyle Landini markasını e, yönetimini sağlıyor. Burada da kendi bayilik yapısını kendi kuruyor. Biz de burada bayilik verirken sadece üç S diye adlandırılan satış, servis, yedek parça olarak bayilikler veriyoruz. Yani bizim bir bayimizde, çiftçimiz bayimize gittiği zaman, e, evet traktörü aldığı zaman yedek parçasını da orada bulabiliyor. Yani zaten dükkanına girdiği zaman, plazasına girdiği zaman yedek parça rafları hazırdır orada, gözlemleyebilirler. Yani e, çok hızlı bir şekilde yedek parçaya ulaşım sağlanıyor. Ayrıca servis de bayimize bağlı. Bir yani şunu da çok gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Landini arıza frekansı çok düşük olan bir traktör. Yani çiftçimiz aldığı zaman bakımlarımız beş yüz saatte, yani hani e, çok yüksek saatte bakım oluyor. Çünkü arıza frekansımız da çok düşük. Bunun sayesinde e, çiftçimizi hiçbir şekilde mağdur etmiyoruz. Biraz önce söylediğim gibi Landini markası otuz yıldır Türkiye'de ama bin sekiz yüz seksen dört yılında kuruldu ve bu sene iki bin yirmi dört yüz kırkıncı yılını kutluyor. Yani yüz kırk yıldır bu marka traktör üretiyor, çiftçilere buluş, çiftçilerle bu traktörlerini buluşturuyor ve pazarda yüz kırk yıldır varlığını sürdürüyor.
Nice yüz kırk yıllara diyelim Alparslan Bey.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Çok sağ olun. Alparslan Bey, çok teşekkür ediyoruz. Başarılar dilerim efendim.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı fuarlar efendim. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Sağ olun. İyi günler.
Evet değerli Köy T V izleyenlere Alparslan Bey'e Landini Traktör'den çok teşekkür ediyoruz. Verdiği güzel bilgilerden dolayı Landini Traktör'e de buradan Köy T V olarak başarılar diliyoruz. Global Max Tarım'ın sunduğu fuarımız farklı bir standta devam edecek.